Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş, şişman bir kızın günlük hayatını çekiyorum. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın yaş günü partisine hazırlanacağım. Parti demeyelim çünkü korona var. Arkadaşımın doğum gününe hazırlanacağım. Bebeklik arkadaşımın. Bunu dedim ki beraber yapalım, beraber atlatalım bugünü. Alnımızın akıyla, ellerimizde dezenfektanlarımız, yüzlerimizde maskelerimiz, tatlı bir gün geçirelim diyorum. Hasar sıfır hasarla. Bugün güne puanım on üzerinden üç falan. Çünkü böyle şeydim, sürekli açtım bugün. İşte cildim çok kuruydu, çok böyle mutsuzdum, enerjim pek yoktu falan fistan. Dedim ki bir duş al, dişlerini fırçala, yüzüne maskeni yap ve gel. Hadi bakalım başlayalım. Bu pro bilmem bir şeyinden kullanacağım. Cidden güzel. Böyle bol bol abanıyoruz. Bilirsiniz Melis Ateş abanmayı sever. Bakın üç şeyden kaçırmayacaksın. Bir, yediğin yemekten parayı kaçırmayacaksın. İki, yemeğin suyuna ekmek banmaktan kaçırmayacaksın. Üç, yüzüne fondöten ya da bir şey sürmekten kaçınmayacaksın. Abancaksın abi. Ya bunlar fazla ama göz çıkarmaz gibi şöyle. Ay umarım burayı almazsın. Saçım falan çok kötü. Gerçekten üzülürüm biraz. Şimdi saçıma bundan sıkacağım. Schwarzkopf'un. Bu arada gratis'te falan pahalı. Direkt gidin Şok'tan alın. Şok'ta her şey çok ucuz. O yüzden Şok. Gördüğünüz üzere zaten benim saçlarım az. Bayağı döküldü bakın. Görüyor musunuz? <laughs> TikTok'ta gördüm bir tane kız böyle her gün üç yüz altmış beş gün boyunca saçlarını böyle asmış bir yere ve bir sürü postiş yapmış. Helal olsun dedim. Acaba benimkinden de çıkar mı? Önermediği bir şey yapacağım. Hazır mısınız? Kesin linç yiyeceğim. Vazelin. Ya vazelin hakkında bir sürü kötü şey var. Kıllanma yapıyor. İşte petrol atıklardan oluşuyor falan fistan gibi. Ama abi bazın yapamadığı işlemi vazelin yapıyor. Cildinizde fondöteni daha çok tutuyor. Cildiniz kurumuyor. Ya ben neler denedim yüzüme. Şu ağız çevrem aşırı kuruyor ve aşırı kötü oluyor. Ve tutuyor yani, terlemeyi engelliyor. Ben nereden baksanız beş senedir bunu kullanıyorum. beş senedir. <laughs> Tarihi de geçmiş olabilir. Ama cildim bebek gibi oluyor. Deyip buralarımdaki sivilcelere bakmayın, hormonalmiş. <clears throat> Bakın yakından göstereyim. Buralarımdaki benler. Ya onun dışında hani fondötenin cuk diye oturmasını sağlıyor diyebilirim. Şimdi fondöten olarak bu ben bunu kullanıyorum. Şuraya göstereyim. Bir de bu Farmasi'nin Pro'sunu. İkisini karıştırıyorum. Çünkü doğum günü. Geç saatlere kadar duracağız.
Yani neden olmasın? Değil mi? Dur sizi birazcık yukarı kaldırayım. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu son günlerde beni çok üzüyor. Kanalıma abone olmadan izleyenlere teşekkür ediyorum. Ama abone olup da izlesen daha güzel olmaz mı? Yani bunu çok istiyorum. Çünkü <laughs> hep benim hayalimdi. Hep dedik ki bin olalım, bin olalım olduk. Hepinizi çok seviyorum. Sonra dedim ki işte hadi on bin, on bin, on bin, on bin olduk ve şu an asla elli bin olamıyoruz. Ben o kadar çok istiyorum ki o yüz bin plaketini sizinle görmeyi. Hatta ne bileyim bir takipçi buluşması yapabiliriz. Takipçi değil, arkadaş buluşması. Ve her şey benden. <laughs> O kadar kazanmıyorum ama. Ne olacak be, ne yiyebilirsiniz ki? Sizin için kebap çevirttiririm. Neyse, dediğim gibi kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada aşağıya bir sürü yorum bırakın ki daha çok insana hitap edelim. Nasıl videolar izlemek istiyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Ya da beni neden sevmiyorsunuz? Bunu yazarsanız gerçekten sevinirim. Bu arada beni üzen bir şey var. Bununla ilgili bir video çekmem gerekiyor mu bilmiyorum ama <laughs> bu durum beni bayağı yaralıyor. Hayatımdaki insanları çıkardığım ve <clears throat> bunu neden yaptığım ya da onlar mı beni çıkardı diye bir soru geliyor. Bu çıkarma meselesinde kim olduğunu biliyorsunuz. Benim erkek arkadaşım, yani eski erkek arkadaşımın <clears throat> benimle olan ilişkisini merak ediyorsunuz. Evet, ayrıyız. Onun dışında pek bir şey söylemek istemiyorum. Ama çok ısrar gelirse bu videonun altına üstü kapalı bir şekilde anlatmak isterim. Çünkü gerçekten çok iğrenç şeyler yaşadım. Hani hiç beklemeyeceğim insanlardan çok çok kötü <laughs> ne derler? Hayır, gözüme bir şey kaçtı. Ağlamak yok. Fondöten basmışım. Kötü tepkiler aldım. Ara bozmaya çalışanın çok insan, iki yüzlü insanlar olduğunu gördüm. Hani öyle insanlar öyle şeyler yaptı ki yani pes dedirtti. Neyse bu konuyu geçelim, hadi devam edelim makyaja. Ama dediğim gibi bununla ilgili bir video gelmesini istiyorsanız alta yorum olarak yazın. Siz benim ailem gibisiniz ve ben arkadaşlarıma anlatamadığım şeyi size anlatınca rahatlıyorum. Çünkü hani şey diyorlar ya, herkese özelini açma. Siz benim ailem gibisiniz. Olsa da olmasa da beni burada linç ettiler, siz beni kaldırdınız. Ben bundan bir hafta önce YouTube'u bırakmayı düşündüm. Belki ona da gelirim. <laughs> Ama hani her şekilde yanımda olduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için. Sizi seviyorum. Gerçekten. Şu an tripoda sarılasım var. Devam edelim mi? Bekleyin ben bir geleyim. Geldim. Şimdi biraz concealer sürelim. Sürelim.
Bu makyajın adı bekar kız makyajı. <laughs> Ama insan şunu anlıyor. Korona yüzünden açıkçası bana hep laf ediyorsunuz ya. Bu beni gerçekten birazcık üzüyor. Hani işte sen tatile gittin. Arkadaşlar tatil dediğiniz yer benim evime on dakikalık deniz. Hani ben uzaklaşmadım. Marmaris'e gidecektim ama baktım ki pandemi aldı yürüdü, insanlar İstanbul'dan falan geliyor. Dedim ki sen evde otur. Çünkü sen <laughs> hastalık hastası bir insansın. Öyle. O yüzden durdum. Yani hiçbir yere gitmedim. O yüzden linç etmeyin. Bu arada maskelerinizi lütfen yere atmayın. Çünkü o dede var ya bir tane. <laughs> Kadının biri maskesini atıyor. Dede gidip alıyor maskeyi. Ay çok üzücü. Evet. Nasıl makyaj yapılmaz. Bu arada bu da MAC'in. Bunu seneler önce almıştım. Şu güne kadar en çok para verdiğim şey budur. Hayatımda başka hiçbir şeye o kadar para vermedim. Ben bugün konuşamıyorum o kadar. <laughs> Vermedim. Şimdi gıdı şey yaparız. Bu arada sponsor olmak isteyen arkadaşlarım sponsor olabilirler. Aha bir şey söyleyeceğim. Şaka bir yana. Tamam sponsor, güldük, eğlendik. <clears throat> Doğum günüm geliyor. Benim de on altı Eylül diyorum, biliyor musunuz? Bundan bir buçuk ay önce geriye bir dönün isterseniz. Beni ezikleyen, beni hor gören, seni kim izlesin diyen, hatta işte seni kim izlesin, işte seni kim takip etsin diyen insanlara inat yanımda olduğunuz için size minnettarım. Ve bunu gösterelim ki ben şey istiyorum. <laughs> Bana bunlar da çok geldi. İşte sana kim hediye göndersin? İşte yüzsüz hediye mi istiyorsun? Bana bunu daha önce yazdılar. Yani sana hediye göndermek istiyoruz. Ama ben hep şey yaptım. Niye insanlar bana hediye göndermek istesin? Ama sonra böyle videolar izledim. İşte küçücük kız mesela önüne almış da üç yüz tane hediyeyi, diyor ki bana hediye göndermişler. Ve şey böyle açıyor hediyeleri. Hı, bu muymuş falan yapıyor. Bilmiyorum, resim olur, ne bileyim not olur. Böyle şeyler gönderin. O kadar çok mutlu olurum ki size anlatamam ve bunu hep birlikte açalım. Videonun altına adres bilgisi bırakacağım arkadaşlar. Hediye göndermek isteyenler bana on altı Eylül'e kadar hediyelerini gönderebilirler. Ben kargocularla da konuşacağım. Hiçbir sıkıntı çıkmayacağına eminim. Sizi çok seviyorum. Şimdi geçelim makyajımıza. Kullanmam gerektiğini bilmiyorum. bin bir çeşitten aldığım bu far paletini mi kullansam? Bunun tonları daha uygun. Bu arada giyeceğim elbisenin deseni böyle. Ve ben bunları mı kullansam? Bence şu ikisi çok makul. Hadi yapalım. Şöyle göstereyim. Abanıyoruz. Dediğim gibi. Benim göz kapaklarım düşük. Hani bana diyorsunuz ya far nasıl sürüyorsun? Böyle direkt abanıyorum.
Bakayım bir de şurada. Sonra birazcık şundan koyuyorum. Biraz koyulaştırsak mı? Neyse, bunlar zaten çok emecek benim far. Bunu böyle alıyoruz, tamam mı? Üflüyoruz. Bu kadar basit. Eminim beni ilk defa bu taraftan bu kadar yakın görüyorsunuz. Şöyle şurada birazcık düzelteyim. Bu arada kötü yorumlara üzülsem de aslında yalnız olmadığımı hissediyorum ve bu beni mutlu ediyor. Kim ne derse desin. Sonuçta aileler de birbirleriyle kavga ediyor. Yani abla kardeş de birbirine laf sokuyor, kötü söz söylüyor. O yüzden pek ne derler? Üzülsem de yanımda olduğunuzu hissetmek güzel bir şey. Ya beni boş bırakmadığınız için teşekkür ederim. Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ama önce bir pudralanayım. Şu saçlarımızın arasına pudra döküyoruz. Bu arada benim saçımda pudra belli olmuyor. Şu an alnımda olsa da. Ben aşırı terliyorum. O yüzden pudra gerçekten can kurtaran bir kardeşimiz. Alnımıza da yedirelim. Gerçekten benim kollarım ve alnım çok terliyor. Şöyle döküyoruz. Hop, çok çıktı. Hı. Bu arada yorumlar gelmeye başladı. Tamam, evet. Sıradaki ne olsun? Birazcık sim bırakmak istiyorum. Hangi renk sim uygulayalım? Aslında bu uygun. Bakın. Azıcık da şundan.
Bu arada kuzenimin düğünü var bugün ve ben ona gitmeyeceğim. Çünkü korktum. Nasıl kuzenim bilmiyorum. Ama <clears throat> buradan mutluluklar diliyorum. Yani babamın süt kardeşi. Aslında da yani koronadan <laughs> korkuyorum. Tam şu an doğum gününe gidiyorum. Belki bu yanlış. Ama <clears throat> düğünler de daha çok bulaşılıyormuş ve şöyle düşün. Biz sıcakkanlıyız. Böyle düşünsene sürekli hani biz yok yapamıyoruz bunu. <laughs> O yüzden hiç gerek yok. Şimdi rimel sürüyoruz. Bu Maybelline'in herkesin milli rimelimiz. Bir de Farmasi'nin bunu çok beğendim ama şey oluyor böyle gözümü yakıyor benim bir süre sonra.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Geldim. Elbisem de bu şekilde. Bence gayet hoş. Şimdi şuralarıma biraz
One of the best to ever do it.
elbise bilgisi vereyim mi size? Elbiseyi pazardan aldım arkadaşlar. altmış T L'ye. Instagram'dan takip edenler bilir. Makyajım çok mu hafif oldu? Şimdi küçücük bir saç rutinine gidiyoruz. Aslında bu video tamamen bu kadardı diyebilirim. Bunun dışında saçımı takacağım. Bunu göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama umarım severek izlediniz. Sıkılmadığınız bir video olmuştur. Bence buraya kadar kimse gelmedi eminim. <laughs> Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kamu spotu olarak bacak aranıza rolon sürdüğünüzde pişiyi ortadan kaldırmış olacaksınız. Bu kahkülümü takacağım bugün. Malum saçlar seyrek, hava sıcak. Bir pudralama işleminden daha geçiyoruz.
One of the best to ever do it.
One of the best to ever do it.
Bence tatlı oldu. Beğendiyseniz bir like kaldırdık. Bence tatlı oldum. Şuraya da bir düğüm atalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bence düz. Bir kombin videosu çekmek istiyorum kısa. Şöyle ayakkabılarım. Burada bir Melis. Şimdi yaklaşıyorum aynaya, korkmayın. Bu da ben. Nasıl olmuş?